Peki Tolstoy'un meşhur bir sözü var ya hocam. Bütün mutlu aileler birbirine benzer. Her mutsuz ailenin ise kendine has bir mutsuzluğu vardır. Sizin de bir kitabınızın tanıtımında çok hoş bir soru var. Diyorsunuz ki hep mutsuz evlilikleri mi inceleyeceğiz? Biraz da mutlu olanları anlamaya çalışalım. Mutlu Evliliklerin 7 Özelliği kitabın adı. Bu arada evliliğini mutlu hale getirmek isteyen izleyicilerimiz için de çok güzel bir kaynak eser niteliğinde. Bu kitapta diyorsunuz ki mutlu evliliklerin bazı ortak noktaları var, ortak özellikleri var. Nedir bu mutlu evliliklerin ortak özelliği?
Şimdi aslında Tolstoy bence eksik bir şey söylüyor. Güzel bir şey söylüyor. Ben mutlulukların da kendi içinde çeşitliliği olduğu kanaatindeyim. Şimdi diye öğrencilerin şeyiyle beraber 180-200 civarında bir şeye ulaştık. Mutlu evliliklerle derinlemesine görüşme. Bunun bir ara TRT Haber'de mutlu evliliklerin izin dediği bir programda yaptım ben. Ama öğrenci şeyleriyle. Kesinlikle mutluluklar da mutsuzluklar kadar kendi içinde bir çeşitlilik gösteriyor. Fakat mutluluk dışarıya çok renk vermiyor. Gürültü yapmıyor. Şimdi mutsuzluğun gürültüsünü duymak çok kolay. Aşağıda kavga ediyorsunuz, yukarıda siz duyuyorsunuz. Polis geliyor kapının önüne. Değil mi? Aileler devreye giriyor. Kötü şeyden ses çıkıyor. Üçüncü sayfa haberi. Ama mutlu olandan ses çıkmıyor. Fakat bence mutluluğun değişik yolları var. Yani Tolstoy mesela dört mutlu çiftlere baktığımızda yine bir kümelendirme yapıyorsunuz. Mutsuzluğu da aslında kümelendirebiliyoruz bilim diliyle. Mutluluğun da kendi farklı yolları var. Mesela bazen mutluluk iki tane çiftin tamamen birbirlerine olan duygusal bağının ana şey. Mesela bir kısmı aile mutluluğu. Çiftler aslında birbirleriyle iyiler ama ailece beraber hareket etmek, aile kültürüyle beraber olmak mesela o mutluluğun daha büyük şeyi. Bazen diyelim ki o güven ve dayanışma üzerinden bir mutluluğun esas şeyi oradaki güven üzerinden oluyor. O yüzden aslında Tolstoy eksik bir şey söylüyor. Mutluluğun da kendi içinde böyle kategorilenecek farklı tarzları var. Ama benim kanaatim şu. Ben 7 tane meselenin evliliklerde temel mesele olduğunu düşünüyorum. Mutsuzluklar da buranın üzerinden renk veriyor, mutluluklar da bunun üzerinden renk veriyor. Birinci mesele eşler birbirlerine nasıl bakıyor? İnsan olarak karşıdakini nasıl görüyor? Karakterini. İkinci şey olarak da güvenip güvenmemeyle, bu evlilikte kalıp kalmayı isteğiyle ilgili. Yani yatırımı nasıl? Bir eşi nasıl görüyor, evliliği nasıl buluyor ve bu evliliğe karşı yatırımı nasıl? Mesela ben çift terapisi de geldiği zaman ilk önce ona bakarım. Burası sağlamsa bir takım huysuzluklar veya beceri eksikliğinden dolayı kavga ediyorlarsa işimiz daha kolay. Niye? Ama burası yoksa insanların kalbine sevgi sokmak pek de becerebileceğimiz bir iş gibi görünmüyor. Mesela burada bir problem varsa.
Bu burada buranın en sağlam yolu doğru bir insan, iyi bir insanla evlenmek. Şimdi kötü bir insan kötülük yapıyor. Yani şimdi şöyle şey var ya, insan tekinin bir spektrumu yaparsak oldukça kötü. Yani kendi çocuğuna tecavüz eden insan tipi de var. Tamam. Kötü, ortalama, iyi, oldukça iyi. Kimse melek veya şeytan değil. Ama hani bu uçlara yatkın olan insanlar açıkça ve net bir şekilde var. Bazı insanlar kötülüğe yani çalıyorlar, dövüyorlar, çırpıyorlar. Hani şiddet, hak hukuk denen şeyi bilmiyorlar. Her şeyi kendilerinin diyelim ki çıkarı için değerlendiriyor. Şimdi böyle biriyle kaşı da güzel olsa, ailesi de güzel olsa evlendiğiniz anda baş belayı şey yaptınız hani. O yüzden doğru ikinci şey evlilikte asla büyük hata yapmamak. Bunu bozan şey ne? Diyelim ki aldattınız mesela. Yani bu bizzat bu birinci şeye bomba atmış oluyorsunuz yani. Çocuğunuzun, ailenizin geçimini sağlamadınız. Özen göstermediniz mesela eşinize. O çünkü bu sefer karşılıklı bakış açısı bozuluyor. O yüzden burayı en önemli şey burayı bozmamak. Doğru oluşturmak, güvenilir doğru bir insanla evlenmek. Ama burayı bir de bozmamak.
Hocam minik bir parantez açsak, izleyenlerin de belki zihninde canlanmış bir sorudur diye düşündüm. Diyelim ki büyük hata yaptı taraflardan biri, aldattı. Hemen boşanalım mı? Yoksa bir arada kalmaya değer başka şeyler de var. Sürdürelim dediğinde bunu nasıl sindirecek, nasıl tolere edecek? Pişman da olsa karşı taraf, ya bana bir şans daha ver dese de oldu diyelim ki büyük bir hata oldu. Bunun bir yolu var mı? Bu toparlanır mı?
Tek yolu var. Yani benim klinik deneyimlerimde biliyorsun, çift terapisiyseniz size başvurmanın önemli nedenlerinden bir tek yolu var. Bu hatayı yapan kişinin çok güçlü bir şekilde özür dilemesi, tövbe etmesi Allah'a karşı, eşe karşı çok güçlü bir şekilde özür dilemesi, onun gözlerinde pişman olduğunu ve eşi tekrar evliliğini korumak için çok içten çaba gösterdiğini hissettirebilmesi. Onarabilmenin yolu bu. Çünkü boşanma, bu aldatmalardan sonra 3 tane yol oluyor. Bir tanesi çekip boşanıyorlar eninde sonunda. Ya hızlı ya geç. İkinci en sık yol sürünüyorlar. Bu bir evlilik yarası olarak kalıyor ve hayatı boyunca boşanamazlarsa bile aralarına kara kedi girmiş oluyor ve sürünüyorlar. Onarabilmenin tek bir yolu var. Güçlü bir şekilde pişmanlığı eşinin ne hissettirebileceğin ve bunu tekrar yapmayacağına dair güvenceyi ama Duygusal olarak bunun eşe geçmesi, davranışsal olarak da emeğe geçmesi gerekiyor. Kim yapmışsa bunu o affettirme ile ilgili sahici bir şey içinde. Bunun dışında hiçbir yolu yok.
Evet. Bir bedel ödemesi gerekiyor, duygusal bedel.
Tabii.
İkinci büyük hata yapmamak dedik.
Tabii.
Velev ki yaptı, telafi için canla başla çaba gösterecek. Sonra neler var ortak özellik?
İkinci şey evliliklerdeki hani ikinci temel mesele, bir sorun olduğunda bu sorunu çiftlerin nasıl ele aldığı meselesi. Şimdi çünkü bir sorun oluyor diyelim ki bu uzlaşmazlık sonuçta evlilik sorunu olacak, kaçınılmaz. Bunu bir uzlaşmazlık oldu, iki farklı bir şey oldu. Tartışmaya başladınız, kavga, yıkıcı kavga. Yani bir sorunu nasıl ele alıyorsunuz? Yıkıcı bir kavgaya gidecek şekilde mi ele alıyorsunuz, yoksa bunu daha bir diyelim ki eşin bir ne dediğini dinleyerek, farklı düşünebilmesine imkan vererek, onun karakterini eleştirmeden, bir yerde ara verebilmeyi, alttan alabilmeyi, idare edebilmeyi öğrenerek, illa sonuna kadar haklı olup ezmek gibi bir şey değil de kabul edebilerek, çok kavga edeceksek biraz ara vererek. Hani buradaki becerileriniz belirliyor ikinci şeyi, o beceri şeyi. İyi evliliklerde bir şekilde bununla ilgili doğal bir beceriye sahipler. Bu sorun olan şeyde onlar da sorun yaşıyor ama bu sorunu fena kavga edecek hale tekrarlayıcı şekilde getirmeden çözmeyi beceriyorlar. Üçüncü kötü evliliklerde ise tekrarlayıcı bir şekilde benzer bir formatta kavga ediyorlar ve yıkıcı kavgaya dönüşüyor. Üçüncü benim bence mesele farklılıkları nasıl ele aldıkları. Çünkü şimdi eşleşme süreciyle ilgili konuştuk ya, yüzlerce faktör var.
Evet.
Bunları top matematik o yüzden mümkün değildi. Benzer olanla evlenmek iyi bir şey dedik ama kiminle evlenirseniz evlenin bazı özellikleri açısından farklı olmak kaçınılmaz.
Kaçınılmaz.
Şimdi çift terapisine gelen kişilerin en sık gösterdiği şey diyelim içe dönük dışa dönük. İşte parayı kolay harcıyor, biriktirmek istiyor, değil mi? Böyle kişilik özellikleri, hayata bakış açısı açısından farklı olmayı yönetememe. Çünkü bazı insanlar bu farklılıklar üzerinden sürekli kavga ediyor. Diğer bazı insanlar bir şekilde biraz farklılığı kabul ediyor.
Esnek.
Müzakere yapıyor, esneklik yapıyor, sorun çözme becerilerini kullanıyor. Farklılıkları kabul ediyor, yönetiyor. Çünkü hani adsız alkoliklerin meşhur duası var ya, Allah'ım değiştirebileceğim şeyleri değiştirmek için güç, değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etmem için bir güç ver. Yani kabul edebilme. Çünkü kiminle evlenirseniz evlenin bazı özelliklerini kabul etmek zorundasınız. Şimdi çocuğunuz mesela yani fabrikadan dizayn gibi istediğiniz şekilde mi çıkıyor?
Yok.
Çocuğunuzda da bir sürü kaşında, gözünde veya davranışında şöyle ne ama kabulleniyorsunuz sizin çocuğunuz gibi. Evlilikte biraz böyle eşi kabullenme meselesi, kabul geliştirme. Çünkü Çok değişimle kabul arasında bir denge gibi bir şey var. Çok değiştirmek pek mümkün değil. Yani ben eşi alayım, değiştireyim. Çok şey değil. Biraz kısmen idare edebilme becerilerini arttırsak bile hani kavga meselesi veya farklılıkları yönetme açısından ama biraz da kabul meselesini yapmamız lazım. Dördüncü mesele benim gördüğüm şey kavga sonrasında ne yaptınız? Diyelim ki küsüyor musunuz? Bizim kültürümüzde çok güçlü bir şey günlerce, yoksa hani hızla bir normale dönüyor musunuz? Bazı çiftler günlerce klinik ortamda görmüşsünüzdür.
Evet.
Haftalarca küsülü kalıyorlar.
Aynı evde.
Bazı çiftler çok daha hızlı toparlayıp kendi normallerine dönüyorlar. Çünkü barışabilmek de kolay iş değil yani şeyde. Mesela ben evlilik eğitimlerinde, workshoplarda, atölye çalışmalarında eşlere barış kavga ettiklerinde hani küsmenin süresiyle ilgili ve nasıl barışacakları ile ilgili anlaşma yaptırtıyorum.
Oo, harika.
Çünkü bu beceriyi kazanmadığınız zaman küsme uzun sürerse, özellikle şu üçlü bir araya gelince felaket. Sert kavga ediyorsunuz, küsüyorsunuz, cinsellik kayboluyor. Buna evliliğin yıkıcı üçlüsü diyorum. Bu kısır döngü şeklinde bir araya gelince evliliği mahveden bir şey.
Sert kavga etmek, küsmek ve cinselliği kaybetmek.
Küsmek ve cinselliği durdurmak.
Yok.
Bu olduğu zaman mesela bir evliliğin bir aylık döngüsünde diyelim ki neredeyse 2-3 haftayı götürüyor.
Evet.
Bunu bir tekrar yaptığınız zaman birçok mesela evlilik terapilerinde çok sık gördüğümüz bir paterndir bu şeyde. Bunu yapmamak. Yani küsmeyi sınırlamak. Çünkü küsmeyle evlilik doyumu arasında bir negatif ilişki olduğunu biliyoruz. Küsme sıralarını. Şimdi insanlar da enteresan, küsme eğilimi açısından farklılar. Bazı insanlar hiç küsmeye dayanıklı değil.
Evet.
Bazı insanlar fena halde günlerce, haftalarca, aylarca küsebilme potansiyeli. Biraz da mizaç özelliği aslında.
Evet.